Hadi ya.
Take me down, down, down,
Ya var ya, yemin ediyorum. Oyunun adında bin x olup da bin x'i bir kere bile ekranda göstermeyen tek oyun bu oyun olabilir. Ama ben de seviyorum bu oyunu. bin x atmasa bile küçük kasayla güzel paralar veriyor. Bugün ilk defa yüksek kasayla girdim. Daha önce hiç bu kadar yüksek kasayla direkt yani girişte bu kadar yüksek kasayla satın almıştım. Hiç yoktur bu oyunda. Bugün nedense şöyle bir yüksekle gireyim dedim.
Down, down, deeper than the ocean.
Sweet Bonanza'nın binini genelde böyle çok içim acımaz yüksek paralarla oynarım vesaire. Son beş spin kaldı. Yeşili versen. Oo, çok güzel geldin abi. Bir tane daha scatter geldi. Aha da aldım uzatmayı. Ya yok mu bin x? Gözünü sevdiğimin bin x'i artık. Ya, patla şuraya bir yerlere ya. Lanet olsun senin gibi oyuna. Yok kanka, bir şey söyleyeyim mi? Yani bu oyunda bin x'i yakalayan dedenin elini ayağını öpsün, koysun ağzına yüzüne başına neresine koyuyorsa. on bir bin yedi yüz geldi. yirmi beş bin, yani bastığımı beş bin lira karla almışım. Gerçi daha sekiz spin var. Allah'tan o artı beş uzatmayı almışım. Yoksa var ya naneyi yediydim yani. Haşırttı Blackboard.
Deeper than the ocean, love. Take me down, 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 down.
Şimdi durumlar ne?
I can never get.